Mustafa Ali, bak bakayım oğlum ne olmuş, beğendin mi?
Ne afişi bu?
Ene oğluma. E bugün yirmi üç Nisan değil mi? Çocuklara yüzde elli indirim edeceğiz. Onlara şeker tutacağız gari. Hadi, hadi aslanım, asfiyet gel yürü.
Ha, güzel, güzel.
Yürü aslanım bakayım. Aslan oğlum demiş anası.
Merhabalar.
Hoş geldin Canan Hanım.
Hoş bulduk.
Oğlum Canan Hanım merhaba desin sen de.
Merhaba Canan Hanım, hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. Ben size bir şey danışacaktım.
Canan Hanım dur. Dur kızım bakayım otur oraya da. Yürü danışıyorsan ne danışıyorsan danış. Güzel güzel anlaşın konuşun. Ben çay söyleyin gene siz değil mi?
Tamam.
Hadi. Hadi. Canan Hanım buyur kızım.
Çok zahmet oldu size. Sağ olun.
Afiyet olsun. Al oğlum bakayım. Afiyet olsun. Yarasın paşama.
Keşke telefonla ulaşabilseydim size.
Ben ulaşılamayınca daha mutlu oluyorum.
Bu da böyle bir cins işte. Millet buna ulaşmayınca bu mutlu oluyor.
Ama nasıl oluyor ki bu yani insan ulaşılamayınca neden mutlu olsun ki?
E çünkü ulaşılabilmek mutsuz eder insanı. Çünkü benim güzel ülkemin güzel insanları telefonda hiç iyi haber almazlar. Benim ülkemde telefonlar hep acı acı çalar. Bir düşünsenize, en son ne zaman telefonda mutlu bir haber aldınız?
Vallahi hatırlayamıyorum.
Hatırlayamazsınız çünkü böyle bir şey yoktur. Telefonda niye ararlar?
Niye ararlar?
E, ya bir sorun çıkınca ararlar, ya geç kalıyorum diye ararlar, ya bir iş için ararlar. İş zaten başlı başına bir stres demektir, mutsuzluk demektir.
Sen neden böyle deyip durun oğlum? İş insanı neden mutsuz etsin?
Çünkü güzel ülkemin güzel insanları çalıştığı işi sevmezler, sevdikleri işte çalışamazlar. Çünkü yaptıkları işi seçemezler, buldukları işi yaparlar. Okuyanlarsa sevdikleri meslekleri değil, puanlarının yettiği meslekleri seçerler. Sonuçta iş için gelen her telefon mutsuzluktur, stres kaynağıdır. Ulaşılamamak her zaman daha iyidir. Ya.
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 Yalnız anlamadığım bir şey var. Yani insanlar zaten mutsuzsa telefonun suçu ne?
Vallahi çok doğru soru sordun Canan Hanım. Aynı dizi adı gibi. Telefonun suçu ne?
Çok doğru. Telefon sadece bir araç. İnsanlar mutsuz ise telefon o mutsuzluğu yayar, çoğaltır. Ama insanlar mutlu ise telefon o mutluluğu bozar.
Nasıl bozar?
Yani diyelim mutlusunuz.
Yani mesela ailenizle mutlu bir yemek yiyorsunuz veya banyo keyfi yapıyorsunuz. Tam o sırada telefon çaldı diyelim. Ne olur?
Doğru. Mutluluk bölünür.
Ya.
Bölünerek çoğalma diye bir şey vardır. Telefonda mutluluk bölünerek çoğalır. Emre bu bilmez ki. Aynı babası gibi öküz. Çekmiş çekimesiye.
Ya şimdi genel olarak tabii doğru söylüyorsunuz. Ama yani bir gün hani böyle güzel bir haber vermek için de arayan biri çıkabilir.
Ha, o zaman telefon olması ne edecek?
Mesela bir ödül kazandınız.
Evet.
Telefonunuz yok diye bunu size haber vermeyecekler mi? Yani madem Canan Hanım'ın cep telefonu yok, ona haber vermeyelim. Bu ödül ölene kadar aramızda sır olarak kalsın mı diyecekler. Yani sizi bulurlar. Yeter ki siz bir ödül kazanın.
Ya tamam ama yani insan böyle güzel bir haberi hemen duymak ister.
Neden? Ya bir saat sonra duysanız aldığınız ödül bayatlar mı? Yani aldığınız ödül balık değilse bayatlamaz, merak etmeyin.
Canan Hanım, boşuna çenen yorma kızım. Anlamaz bu. Babası gibi öküz. Öküz oğlu öküz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.